Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Hepinize merhaba. Bugün stres çarkı yarıştırıyoruz demişim. Şey yapacağız, oynayacağız. Yanımda Ali var. Adı Ali. <laughs> Şöyle bakın. Şöyle. Bunu biliyorsunuz zaten. İlk videomuzdan. Mavi, yeşille bir sorun oluştu. Onu zaten ben düzelteceğim. Şu da pembe. Yeni. Bu ilk stres çarkımız. Kayıptı bu. Evet. Şöyle hemen çekelim. Ali bunu bir şey yap. Mavi uzaklaştır maviyi. Bunu bir çek. Hemen çekeceğim. Aa, döndür. Sağ. Döndür bir daha. Hızlı dönmüyor. Hızlarına bakacağız. Bir de maviyi deniyorum. Şimdi de mavi geldi. Evet, maviyi yap. Pardon. <laughs> Bir daha dönüyor. Hızlı dönüyor. Bayağı dönüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, stres çarkı. Bu da döndü. Videomuzu bitirsek mi bitirmesek mi, bitirmiyoruz tabii ki de. Şu var. Pembeyi çevirdik değil mi? Evet. Şimdi sıra ne yapalım? Böyle. Bu kediyi alalım. Bir alalım. Şimdi ne yapacağız? Bu sefer ikisini bir döndürmeye çalışacağız. Şöyle. Hani şunlar döner ya şöyle. Çizgi filmlerde falan. Döndürsene onu. İkisini birden döndür. Bu o dönüyor lan. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, evet dediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Ve bir dahaki sefere görüşmek